Yanınızda olacağımızı bilmenizi isterim. Bu organizasyonu yapan Çaldıran Derneğimiz Mehmet Başkanımız ve yönetimine çok teşekkür ediyorum. İnşallah daha nice turnuvalara, nice futbol gençlerimizi, sokakta gençlerimizi boş alanlarda çekip spora kazandıracağız inşallah. Burada hepimize büyük görevler düşüyor. Bu anlamda her birimiz bu işe gerçekten e, yardımcı olmalıyız ve gençlerimizi önce okullarını ve sonra spora teşvik etmeliyiz. Bu anlamda bizim iller arası Esenyurt'ta belediye başkanlığının imza attığı büyük bir bütçesi olan Van Dernekler Federasyonu içinde olan İl Dernekler Arası Futbol Turnuvamızı ayın on beşinde başlayacaktır. Dolayısıyla hepinizi oraya bekliyoruz, desteklemeye bekliyoruz. Van Dernekler Federasyonu sosyal medyasında takip etmelerinizi rica ediyorum. Dolayısıyla her dönem ya Ardahan ya da Erzurumspor bu kupayı alıp götürüyor, bu ödülü alıp götürüyor. Bu dönem bu kupayı nüfusumuz oranında doksan